Bugün çok keyifli bir gün geçireceğimizi ümit ediyorum. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. İsmim Anıl Atal. ADEL Kalemcilik'te Oyuncak İş Birimi Direktörü olarak görev yapıyorum. Bugün konumuz çocuk, çocuk medyasının dönüşümü. Ben de oyuncaklarla ilgili size bazı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle firmamız hakkında kısa bazı bilgiler vereceğim. Sonra oyuncakla ilgili bölüme geçeceğim müsaadenizle. Evet, güzel arımız da geldi. <clears throat> Evet, ADEL Kalemcilik 50 yıllık bir firma, 50 yaşında bir firma. İki köklü firmanın aslında Faber-Castell 258 yaşında ve Anadolu Grubu 69 yaşında işbirliğiyle oluşmuş, kurulmuş bir firmadan bahsediyoruz. Adel'i belki siz kırtasiye ürünleriyle tanıyorsunuz. Faber-Castell ve ADEL Kalemi olmayan var mı bu arada? Hiç zannetmiyorum. Hepimizin hayatında aslında bu iki marka geçmişimize döndüğümüzde veya hala hayatımızda çok önemli bir yer kaplıyor diye düşünüyoruz. Biz de aslında bunun vermiş olduğu bir gurur var ve bir heyecan var hepimizde 50 yıldır. Hepimizin hayatında önemli anlarında yanında olan iki marka bu markalar, Faber-Castell ve ADEL markaları. Biz de bunun vermiş olduğu gururu yaşıyoruz 50 senedir. Ve çalışanlar olarak aslında burada görmüş olduğunuz vizyonu ve burada görmüş olduğunuz değerleri biz kendimiz bu gururu hissederek kendimiz oluşturduk. Diyoruz ki hayallerini şekillendirmek, renklendirmek ve iz bırakmak isteyen herkesin hayatında olmaktır bizim vizyonumuz. Ve bunu da dört ana değerimizle aslında kaliteyle, yenilikçiliğimizle, başarma tutkumuzla ve iyiliğimizle iz bırakmak istiyoruz. Biz nesiller boyu bunu devam ettirmek istiyoruz. Çocuklar bizim ana işimiz çocuklar aslında baktığınızda. Çocukların bizim geleceğimiz için en önemli miraslardan biri olduğunu düşünerek, bunu unutmayarak biz diyoruz ki çocuklarımıza kullandırmayacağımız hiçbir ürünü piyasaya sunmuyoruz. Bu bizim kırmızı çizgimiz. Bizim için şöyle düşünün, cebinizdeki bozuk paralarla alabileceğiniz, çok düşük fiyatlara alabileceğiniz bir ürüne bile biz 30'un üstünde test yapıyoruz aslında. Bu bizim biraz önce bahsettiğim gibi güvenlik tamamen kırmızı çizgimiz. <clears throat> Evet, oyun temel bir ihtiyaçtır. Çocukların temel ihtiyacıdır. Aslında çocukların işi oyun oynamaktır. Sümeyye Hanım belki biraz sonra daha detaylı bu konudan bahsedecek. Ben burada kısaca üstünden geçmek istiyorum.
Burada sizin için bazı ögeler seçtim. Bunlar şunu demek istiyoruz. Oyun çocukların hayatında çok önemli bir yer kaplar ve çocukların gelişimi için çok büyük öneme sahiptir. Kendine güveni için, hayal gücünü kazanması için, kişiliğini ortaya koyması için, sosyal bir birey olması için çok önemlidir. Dolayısıyla biz hem kalitesini, ürünlerimizin kalitesini, güvenliğini ön planda tutarken bir yandan da aslında baktığınızda çocukların birer sosyal birey olmasını da çok önemsiyoruz ve bunun için de oyunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Ben arada gireceğim. Çocukken oyun oynamayan hiç kimse var mı aranızda? <laughs> Yok, süper. Demek ki gerçekten doğru insanlar doğru yerde. Ama dünyanın birçok noktasında şu an oyun oynayamayan, oyuncaklara ulaşamayan insanlar da var.
Evet. Doğru.
Onları da unutmamak gerek. Küçüklüğümüzde yaşadığımız mutlulukları inşallah bu vesileyle arada sıkıştıralım. Dünyadaki tüm çocuklar yaşarlar.
Evet. Güzel. Şimdi bakalım çocuklar boş zamanlarında oyuna acaba, oyun bu kadar önemli, çocuklar boş zamanlarında oyuna acaba yeteri kadar vakit ayırıyorlar mı? Biraz ona bakalım. Biz bir araştırmanın sonuçlarını burada kısaca size yansıtıyoruz. Çocuklar en fazla boş zamanlarında içerik tüketiyorlar aslında. Hem gerek televizyondan gerekse ellerindeki mobil cihazlardan içerik seyrediyorlar. Onun hemen sonrasında oyuncak ve dijital oyunla oynamak geliyor çocukların hayatında. Diyebiliriz ki yaklaşık çocukların boş zamanlarının 1/3'ü de gerek geleneksel gerek dijital oyunla oynamakla geçiriyorlar aslında çocuklar. Burada iyi oyun veya dijital oyun veya geleneksel oyun aslında birbiriyle bir çatışma halinde mi diye baktığımızda aslında çocuk için böyle bir şey yok. Z jenerasyonuna baktığımızda çocuklar için bunlar dijitalin içine doğan çocuklar olduğu için geleneksel veya dijital oyun diye bir kavramları yok. Onlar için bir oyun kavramı var sadece. Ama günün sonunda dijital oyunun oyuncakla alakalı bir grafiğini görüyorsunuz burada. İki sektörün büyüme trendlerini görüyoruz. Oyuncak daha stabil giderken oyun sektörü, bunun daha öncesine baksak 2011'lere iyi oyun tarafı oyuncaktan daha aşağıda görürüz. Ama şu anda gördüğümüz gibi iyi oyun ivmeyi kazanmış durumda ve önümüzdeki dönemde de çocukların hayatında daha fazla yer almaya başlayacak diye öngörüyoruz. Tabii burada dijital oyunların oyuncakların üstüne bazı etkiler oluyor. Şöyle diyebiliriz. Öncelikle yaş küçülüyor. Yani çocuklar artık daha erken yaşlarda dijital oyunlarla tanışmaya başlıyorlar ve oyuncakla oynayan çocukların yaşı düşüyor. Bu anlamda da baktığınızda oyuncak sektörünü biraz baskılıyor diyebiliriz.
Diğer taraftan tabii bu oyuncak firmaları da boş durmuyorlar ve fiziksel oyuncaklara dijital özellikler ekliyorlar. <clears throat> Hayatımızda fijital diye bir kavram girdi. Fiziksel oyuncak ve dijital oyuncaklar bir arada sunuluyor artık. <clears throat> Diğer yandan baktığınızda oyunların aslında bir de itici gücü olduğunu söyleyebiliriz oyuncak sektörüne. Çünkü trend olan oyunların oyuncakları da çok popüler oluyor ve önemli bir itici güç oluyor oyuncak sektörüne. Evet, itici güç demişken trendlere bakalım. Burada sizinle 3 tane ana trendi paylaşıyorum aslında. Bir tanesi gelecek için doğa dostu olma, ekolojik ürünler. Bu aslında her tüketim ürününde olduğu gibi oyuncakta da etkilemeye başladı ve oyuncakta da şimdi biraz sonra göstereceğim bazı örneklerini, birçok böyle ürün çıkıyor artık. Lisans tarafına baktığımızda lisans zaten önemli bir güç. Oyuncakla çok beraber hareket ediyor. Oyuncak sektörünün 1/3'ü diyebiliriz lisanslı ürünlerden oluşuyor. Dolayısıyla çok beraber hareket eden ve oyuncağa direkt itici güç olan bir unsur lisans. Ve teknoloji ürünlerinden de bahsedeceğiz. Şimdi gelecek için doğa dostu ürünler dedik. Biraz önce de bahsettim. Burada biraz da aslında ebeveynler, anne babalar ön planda. Çünkü hem çocuğunun aslında daha sorumlu tüketim yapmasını isteyen, daha çevre bilinci olan ebeveynler ve aynı zamanda çocuğunun ne oynadığıyla emin olmak isteyen, kaliteli bir oyuncakla oynadığına, güvenli bir oyuncakla oynadığına emin olmak isteyen ebeveynler aslında burada daha ön plana çıkıyor ve burada örneğini görebileceğimiz tarz ürünler çıkıyor artık. Hepsini söylemeyeceğim ama birkaç tanesini söyleyebilirim. Mesela şu doğal bambudan olan, doğal bambu lifinden olan ürün eğer bir yerde unutulursa doğada 12 ay sonra doğaya kendisi karışıyor. Hiç izi kalmıyor doğada. Mesela güneş enerjisiyle çalışan ürünler var, pil gerektirmeyen veya çeşitli geri dönüşümlü malzemelerden <clears throat> veya biyolojik malzemelerden oluşturulmuş, üretilmiş oyuncaklar görmeye başlıyoruz önümüzdeki dönemde ve şu anda da raflarda var. Evet, lisanstan bahsettim. Lisans çok önemli bir güç. Aslında content is the king diyoruz. Oyuncak için çok önemli. Biz de bu anlamda TRT ile 2018 yılında bir işbirliği yaptık. Ve Rafadan Tayfa'dan Elif'in Düşlerine, işte Tavşan Momo'dan Kuzucuğa 11 tane lisansın kırtasiye ve oyuncak üretim haklarını aldık. Biz burada kahramanların, çizgi film kahramanlarının aslında çocukların hayal gücü için ve çocukların gelişimi için çok önemli birer figür olduğunu düşündüğümüzden ve bunun yerli ve milli olarak da oluşturulması ve üretilmesi için bir misyonumuz olduğunu düşünerek bu işbirliğine giriştik. Ve burada da çocuklarımıza kaliteli ürünler sunarak yerli ve milli kahramanlarla tanışmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bugüne kadar yüzlerce ürün ürettik. Burada birkaç tanesinin örneğini göstermek isterim. 27 Aralık'ta Rafadan Tayfa'nın filmi var. Biz de Rafadan Tayfa'nın aslında müziği eşliğinde bazı, nasılsınız? <laughs> Bazı ürünleri görüyor olacağız.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli.
Evet, hepsini buraya sığdıramadık. Kısa bir örnek seçtik sizin için. Lisanslar dedik, ekolojik ürünler dedik. Üçüncü olarak da teknolojiden bahsetmek istiyoruz. Teknoloji hayatımızın her yerinde olduğu gibi oyuncak sektöründe aslında derinden etkiliyor ve oyuncakların evrimi üstünde önemli bir etkiye sahip. Şöyle gösterelim. Burada şu anda piyasada olan oyuncaklardaki yeni teknolojileri görüyorsunuz aslında ama bunları tamamen raflarda bu ürünleri bulmak mümkün. İşte augmented reality, virtual reality ürünler veya çocuğun kendi tasarlayıp, programlayıp oynayabileceği ürünler. Artık STEAM, stream olmuş durumda. Robotics de gündeme girdi. İnternete bağlı oyuncaklar, çocuk direkt iletişime geçip cevabını alabiliyor bu oyuncaklardan. Artık onlar ailemizin birer üyesi oldu diyebiliriz. Bu oyuncakları görmek mümkün. Hatta artık çocukların kendi oyuncaklarını kendileri oluşturup, dizayn edip bunları yazdırmaları da mümkün. Burada gördüğünüz gibi bunlar daha ev tipi 3 boyutlu printerlar aslında. Çocuklar kendileri tasarlayabiliyorlar, 3 boyutlu hale geliyor ve bunları artık tasarladıkları şeyi çocuklar oynayabiliyorlar. Tabii bunlar şu an hala pahalı diyebiliriz. 300-400 dolar seviyesindeki ürünler. O yüzden aslında yurt dışında böyle print center'larda görüyoruz. 3 boyutlu ürünlerin çıktısını alabileceğiniz yerlerde görüyoruz. Bu tarz yerleri Türkiye'de de yakında görebilirsek şaşırmayalım diyelim. Evet, geçmişten geleceğe oyuncak evrimi dediğimizde bunu çok basit bir örnekle anlatmaya çalıştık burada. Robot, kurmalı teneke robotlardan aslında zihinle kontrol edilen, şu anda üstünde çalışılan ve aslında örneklerini yavaş yavaş görmeye başladığımız ürünlere kadar robotlar görüyoruz şu an. Hayatımıza bunlar girdi. Bunun yeni itici güçleri ise şu anda oyuncakların yeni yeni özelliklerini almaya başladığı ürünler ise aslında yapay zekalı ürünler, kendinden öğrenebilen makinalı ürünler, yüz tanıma ve ses tanıma sistemli ürünler görmeye başladık. Bunlar da önümüzdeki dönemde yeni itici güç olacak ve bu özellikteki ürünleri görüyor olacağız. Yani son 20 senede oyuncak ürünleri önemli bir evrim geçirdi. Bundan sonraki 20 senede ise çok farklı bir yere gideceğini görüyoruz aslına bakarsanız. Şimdi burada bazı ürünler seçmiştim sizlere. Onlardan göstermek isteyeceğim. Üç tane ürünün videosunu göstereceğim. Kısa videolar. Gelin hep beraber seyredelim ailemizin yeni üyeleri olmaya aday bu akıllı oyuncak.
Evet. Birkaç tane daha örnekle devam edeceğim.
Bunların birer oyuncak olduğuna inanmak çok kolay değil tabii bizim nesil için. Ama yeni nesil çocuklar herhalde kolayca adapte olup hiç yadırgamıyorlar.
Hiç yadırgamıyorlar konuyu.
Ben şu korkuyu yaşadım şimdi. Biz televizyon ekranında dijitale geçmekten çekinirken <laughs> bir anda o aşama geçilip çocuklar direkt bu oyuncaklarla muhatap olurlarsa televizyoncular olarak ne yapacağız acaba? Korktum.
<laughs> Evet, biraz ürkütücü bir tarafı var.
Evet.
Kabul etmemiz lazım. Evet, burada da bir sesle kontrollü ürünü görüyoruz. Çocuklar kendileri birleştirip aslında yapabiliyorlar bu ürünü. Tamamıyla evde birleştirip yapıyorlar ve çocukların evdeki asistanı oluyor aslında. Direkt cevap verebiliyor. İnternete bağlı olduğu için direkt cevap verebiliyor. İşte istediği zaman annesini arıyor, babasına mesaj atıyor vesaire gibi ses komutuyla çalışan ürünler bunlar.
Son olarak da şunu göstereyim. Beyin dalgasıyla çalışan veya zihinle çalışan robotlardan bahsetmiştik. Bunun örneklerinden bir tanesi U-Drone. 30 metre mesafeye kadar sizi algılayabiliyor ve o başınıza taktığınız aletle, aparatla kontrol edebiliyorsunuz. Konsantre olmanız lazım önce. Evet, bir de şunlardan bahsedelim. Şimdi teknolojiden bahsettik. Teknolojinin hayatımıza girdiğini, oyuncakları evrimini sağladığından bahsettik. Oyunun çok önemli olduğundan, bizi geliştirdiğinden bahsettik. Bu kadar hızlı değişince bu oyuncaklar aslında bazı regülasyonların da kuralların da beraberinde gelmesi lazım. Onunla ilgili birkaç slide göstereceğim size. Şimdi Türkiye'de yaptığımız bir araştırmanın sonuçlarına göre diyebiliriz ki yarısı ebeveynlerin, anne babaların aslında ekran kullanımına bazı kurallar, sınırlamalar getiriyorlar. Veya telefonla oyun oynamaya, tabletle oyun oynamaya bazı sınırlamalar getiriyorlar. Bu oranlara baktığınızda yurt dışında daha yüksek bu oranlar. Bu bir bilinç seviyesi mi derseniz belki öyle diyebiliriz. Yani bu bilinç biraz daha Avrupa'da daha fazla, Türkiye'de de aslında yavaş yavaş yükselmeye başlıyor diyebiliriz. Oyuncak firmaları buna karşı ne yapıyorlar? Hani obezite vesaire buna karşı baktığınız zaman aktif oyuncaklar, daha aktif olabileceği, çocuğun daha aktif olabileceği oyuncaklar çıkartıyorlar aslında. Onlar da kendilerine göre buna çözüm geliştiriyorlar. Evet, biraz ürkütücü tarafı burası aslında. Bu oyuncaklar internete bağlı, kamera var üstünde ve sesinizi kaydedebiliyor. Dolayısıyla burada aslında bazı güvenlik açıkları ve gizlilikle alakalı bazı problemler olabileceği yönünde şu anda kamuoyunda, yurt dışında görüşülen konular var. Hatta bu konuda bazı regülasyonlar getiren ülkeler var. Bu oyuncaklardan bazılarını yasaklayan ülkeler var bu regülasyonlar gelene kadar. Tabii oyuncak firmaları da kendilerini regüle etmeye çalışıyorlar. Ve sağda gördüğünüz gibi bazı uyarıları da oyuncak kutularının üstünde görmeye başladık. İlginç uyarılar, her zaman dinlemez.
Ne zaman dinler?
<laughs> Sen istediğin zaman dinler falan gibi.
Süper. Ama yine de güven vermedi yani. Her an dinleyebilir.
Evet, tam güven, bana da güven vermedi. Burada biraz ürkütücü tarafı olarak da bakabiliriz. Bununla alakalı da regülasyonlar bunu takip edecek diye düşünüyorum. Ve oyuncak firmaları da kendini bu anlamda regüle edecek diye düşünüyoruz. Son olarak sözlerimi şöyle bitiriyorum. Oyunun öneminden bahsettik, çocuk gelişimindeki öneminden bahsettik, teknolojiden bahsettik vesaire ama şunu biliyoruz ki çocuk için dijital olması veya geleneksel olması veya çok pahalı olması veya çok teknolojik olması aslında çok önemli değil oyuncağın. Onların, çocukların yaşadığı oyun deneyimi önemli aslına bakarsanız. Biz çevremizdeki herhangi bir ögeyi de oyunlaştırarak aslında çocuğa bu deneyimi yaşatmamız mümkün. Burada bizlere, ebeveynlere, büyüklere iş düşüyor biraz. Çocukları önümüzdeki dönemde, gelecekte bizi bekleyen, çocukları bekleyen Yeni işlere, yeni becerilere doğru onları kanalize etmemiz ve bunu sağlamamız, onların sosyal bir birey olarak kendilerini ayakta durabilecek halde yetiştirmemiz gerekiyor ve bu bizim için önemli bir ödev diye düşünüyorum. Dolayısıyla çocukların doya doya oyun oynayabileceği bir gelecek dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.